E, merhabalar, Kübra Siyahdemir ben. Bugün emojilerin e, bize hissettirdikleri ve e, aklımıza ilk gelenlerle ilgili arkadaşlarımla yorumlar yapacağız.
Merhabalar, Esra Erden Atacan ben. Ee, emoji ile ilgili şu an böyle bir spontane bir şeyler gelişecek. O yüzden size şirinlikler yapacağız.
Merhabalar, Bahar Çağlar ben. Umarım hep beraber eğleneceğiz.
<laughs> Maçlarda Kübra Siyahdemir, Aziz abi kızarken.
Cevap vermemeye çalışırken.
Eyvah.
Evet. Yani şimdi bunun da bana gelmesi.
Evet. Şöyle görmedim, duymadım.
Bu e, Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin <laughs> diyorum ben, başka bir şey diyemeyeceğim.
Bununla ilgili aklınıza bir şey geliyor mu?
Adana.
Falahattin, ay, Falahattin geliyor. <laughs>
Ve kahveyi işte içtikten sonra böyle gönderiyoruz. App'i var falan. Hani cevaplar geliyor. <laughs> Hayallerimiz, ümitlerimiz. <laughs>
Buna yorum yapmak istemiyorum.
Tamam susacağım.
Bu, bir dakika, bir saniye, ben buna şöyle. Hepimiz sırayla. <laughs>
<laughs> Bir dakika dur. Ha, böyle mi tutuyoruz?
Bu sabah idmanda ben.
Evet ya, bu, bu, bu hafta idmanda hepimiz diyebilirim ben benim için.
Beynimiz yandı.
Evet.
Sen de mi? Sen de.
Abi niye böyle bir şeyler geliyor ya? Aklınıza bir şey...
Pas.
Top bu, top değil top.
Tamam.
Yani oynadığımız hani.
Tamam ben de. Ha.
Aa.
Aa, o sen zaten.
Ya benim geçen seneki aslında İva geldi aklıma ya.
<laughs>
Geçen seneki takım arkadaşım İva. Ya kocasına inanılmaz aşıktı.
Evet.
Bence İva. Kesinlikle.
Bu da benim yine geçen seneki takım arkadaşım Z geldi aklıma. Tipi, dişleri, kulaklıkları, her şeyiyle. <laughs>
Bu hiç ben gelmedi aklıma mesela. Bu fast food yiyen
Betül ya.
Nisa.
Nisa.
Ay Nisa <laughs> bence de.
<laughs> O evet dur, son kampta takıma yeni alıştı. Nisa, Hilal, hamburger yiyenler. Onlar geldi.
Hilal ya. En son deplasmanda yediği hamburgerler.
Sen abi.
Biz soyunma
Ben ya. Ya
Saçma
odasında direkt buluyoruz.
bence
sapan Aleyna Tilki şarkılarından.
ya müziksiz olmaz diyorum ya.
Dipsiz kuyu.
Dipsiz kuyu <laughs> bu aralar.
Yalnız. Neydi şarkımız bu araki? Yıldız Tilbe.
Tan
Yalnız çiçek. Ne?
Neydi şarkı neydi?
Tanıdım seni.
tanıdım tanıdım.
İyi ki tanıdım seni.
Abi bu e,
Maçlarda Aziz abi olabilir.
gerçekten öyle ya. Yani çok çok seviyorum kendisini.
Patlamaya hazır bir bomba.
Ama böyle hep pimi yanık çıkıyor ya inşallah.
Çok seviyorum.
Bu sene öyle olmaz.
Burada da Cansu aklıma geldi. Cansu Köksal. Olaylar karşısındaki bakış açımız bizim genelde böyle oluyor. <laughs>
Her şey ama.
Her şeye. Aa,
Bu ne ya? Bu kim?
Hakem bence.
Hakem mi? <laughs>
Diye yorumlayabiliriz.
Geçelim.
bu yok.
Yok.
Emoji yok.
Sen ya o.
Bu evet ya, bu benim gerçekten e, WhatsApp'ımda en çok kullandığım emojilerden bir tanesi.
Kesinlikle sen.
Aa.
Gel kameraya gir arada.
Hadi inşallah.
Buna bence söylenecek bir şey yok.
Hadi.
İnşallah.
Burada arkadan alkış efekti veriyorsunuz ya, onu koyabilir misiniz?
Evet.
Peki.
Hedeflerimiz.
Teşekkürler.
<laughs>
Hani söylenecek bir şey yok.
Hadi inşallah.
Anlatmaya gerek yok.
Kaldırdı kupayı.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
O da sonrasında aldığımız <laughs> tebrikler için çiçekler, ben sana kupayla beraber.
Sevgililer günü.
Tebrikleri kabul ediyorsun.
Evet, bunları birleştirelim inşallah. Kupadan sonra gelecek çiçeklerimiz.
O.
Gerçekten bu da benim en çok kullandığım emojilerden bir tanesi.
Sen ne kadar megaloman çıktın ya. Hep ben, hep ben.
<laughs> Tam arkadaşlarım da kullanıyor bunu.
<laughs>
<laughs>
O, bu ben, ben çok seviyorum. Hem bu rengi seviyorum, hem oje sürmeyi çok seviyorum.
O da kesinlikle, evet.
Evet, kesinlikle sen.
Kesinlikle sen.
O bendim yalnız. <laughs>
Kübra.
<laughs> Burada didişim o bendim.
Evet, bu Kübra.
O şu anda ben.
Ceren olur. Ceren, Ceren, Ceren.
Bu sezon başından itibaren Bahar.
Ya var var mı?
Çağlar.
Tamam peki. <laughs>
Başka yorumum yok.
Bence hepimiz gösterelim.
Ha, bir dakika, aynadan bakın.
Hepimiz gösterelim. Solak olduğum için. <laughs>
Tamam şöyle yapalım.
Benim sanki böyle daha güzel. Çünkü şöyle de yapabilirim. <laughs>
Bir de beni tek çek.
Çok komik.
Aa, ya.
Hadi bakalım. Dararayr.
Bekle. Bekliyoruz.
Seneye inşallah, seneye inşallah.
Yani hadi inşallah. Yani gerçekten Allah isteyen herkese versin ama e, evet yani çocuğum olsun çok istiyorum, çok seviyorum.
Amin.
İnşallah e, dilediğim zaman olsun.
Amin. Kesin bence burada güzel noktalanma.
Aa.
Ya.
Esra'dan sonra da inşallah. <laughs> Bu benim e, geçen seneki takım arkadaşımız e, İva geldi aklıma. Az önce de aynı muhabbeti yapmıştık. Şu anda hamile. E, o yüzden bu emoji bana onu hatırlattı.
Aa.
İnşallah seneye de Esra'yı hatırlatır.
İnşallah. <laughs>
Hadi bakalım.
Abi sana, sana güzel geliyor ya.
Bu benim laflarım şu anda.
Sana çok imalı şeyler geliyor.
Evet.
Niye öyle oldu?
Evet. Bilerek falan koydunuz galiba hani sinir, ima. Bu da işte şu anda benim ettiğim sözler hani füze niteliğinde.
Bıraktım fırladı.
Gidiyor.
Gidiyor.
Fırlattım gidiyor.
Hani varınca <laughs> bilmiyorum ne olur.
Varınca şey sana mesaj gelecek şimdi kutu.
Dur bakalım.
İletildi diye.
Onun arkasından.
Çift tık. Ateş. Yanıyoruz.
Bence Gürü ya. Gürü'nün böyle bir... Benim arkadaşım, çok sevdiğim en yakın arkadaşım Gürü. Onun o aklıma geldi bunda.
Biz tanımıyoruz.
Ben tanıyorum. Bu da bu da bu sezon bizim bütün takıma, takım arkadaşlarıma gelsin. Bizim takıma gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bakalım.
Oh.
Hadi Bahar sana da inşallah.
Sana da yollar gözüktü.
Yani bu da <laughs> Kübra'dan sonra da <laughs> darısı hani inşallah ben.
Şöyle gidiyoruz.
Takım ne kadar, takım ne kadar hevesliymiş.
İşte Esra, Kübra, sonra ben işte temennim inşallah. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Şu çıksın umarım üstüne.
Geliyor.
Sen şok.
Kuku saçmaladılar abi. E, saçmalamayın abi, evlenmeyinlermiş. Yok şaka şaka. <laughs> Hayır hayır tabii şaka. Yani bu da ben bazen ya bence şaşırıp kalıyorum işte böyle.
İşte bu da.
Böyle bir ha, ha, ya çok üzülüyorum ya.
Hala, hala şaşırıyorsun ha. Ağlarmışsın. Ee, bu, bu da Baday olsun. Baday diye bir genç bir arkadaşımız var. Şu an arkada bizi kameraya çekiyor. <laughs> Gerçekten senin surat ifadene benziyor bu. Sizli konuşuyor bizle. Katırı alabilir miyim Kübra abla? Siz kullanmayacaksınız.
Bana da Esra abla nasılsınız? <laughs>
Gençler saygılı.
Evet çok.
Wow, PlayStation çok severim.
Aa,
P E S, FIFA iki bin on sekiz falan oynarım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben de
gerçekten mi?
Evet. Turnuvaya varım.
Sadi, Sadi ile Serdar.
Aa evet.
Onu ben de alabilir miyim ya?
Valla.
Abi ben deplasmanlara giderken benim kocam bekar adam.
Abim de mesela evde biz maç falan yapıyoruz.
Evet.
Abim de inanılmaz.
Ben hiç sevmem.
Ben onu hiç istemiyorum.
Ben de hiç istemiyorum ya.
İşte bilmiyorum.
Ha sen de.
Hiç ben, ben de. Hiç ben.
Benim.
Ha.
Oo, bir dakika ya.
Ama şey bu ya, kral, erkeğe.
Ya kral mı bu? Kral mı ya?
Kral tacı değil mi? Kraliçe mi?
Ya ben bunu kraliçe kabul ediyorum. Kübra Siyahdemir kesinlikle.
Teşekkür ederim. Çok tatlısın. Ben de çıkanı sana.
Sana bir şey...
Ne olduğunu bilmiyorum ama sana armağan ediyorum.
İlhan abi.
İyi ki bunu hiç yorumlamak istemezdim. Çok mutlu oldum şu an.
Vay, vay karizma.
Üstümden gitti.
Az dakika ya.
Aa. Dın dın dın.
Güzel. Sana çok güzel şeyler çıkıyor ya. Bir daha yapabilir miyiz bunu baştan? <laughs> Karıştırıp.
Yani şu anda gözümüzü alamadığımız. Hepimiz bu yani bence.
Keşke olmasa.
Evet.
Yani bütün şu anda insanlık aklıma geliyor. Ne yazık ki falan.
Yeter.
Yeter.
Geliyor.
Sen ya bu. Evet.
Gerçekten o zaman beni değerlendirir misin?
Direkt yüzüne koy yüzüne.
Benmişim.
Oldu mu?
<laughs> Teşekkür ederim.
Oo.
O, bu, bu da tak abi şu siyah gözlükleri. <laughs>
<laughs> Biz e, sadece kendimizi övdük ve <laughs> iltifatlarda bulunduk biraz. Bu şey olsun ya.
Hak ediyoruz, hak ediyoruz.
Tamam işte ya.
<laughs> Boş ver.
Bizden birine <laughs> layık görsün.
Vay.
Çok merak ediyordum o kime çıkacak.
Dın dırırırırın. Ben evet, isim vermek istemiyoruz.
Bu isim vermek istemediklerimizden mi?
<laughs>
Manyak. Aynısı mı?
Çok sevdim ben bu yüzü, çok seviyorum.
Gözlükler mi farklı?
O bayandı galiba, bu erkek mi?
Bilmiyorum.
Yok.
Bizde seninle hep aynı şeyler çıkıyor. Kocan olsun bu ya.
Serdar mı olsun?
Serdar da geçsin muhabbetimize.
Evet ya. Aşkım bir tanem her şey.
<laughs> Canım çok seviyorum.
<laughs> Serdar. <laughs> Canım aşkım.
Tülay.
Serdar Atacan eşime gelsin.
Oh.
Bu, evet ya bu şey.
Üçüncülük olmasın ya.
Diyor ya hani Avrupa dünya çapında falan.
Bunu temenni ediyorum ki e, <laughs> diğer iki rakiplerimiz olsunlar. <laughs> İki yalnız, başka kimseyi rakip görmedim. Yine kupa abi ya.
Aa.
Sen, sen senin kağıdında bile çıktı be, hadi be.
Alacağız artık galiba kesin. <laughs>
Hadi inşallah.
<laughs>
Fal da çıktı.
Falda da çıktı.
Kupa da çıktı daha nasıl?
Hadi inşallah. Teşekkür ederim.